Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankum su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve elhakna bis salihin. Selamu aleyküm cemiyan ve rahmetullah ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz. Safalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. İnşallah geçen dersimizde Bakara suresinin iki yüz yetmişinci ayeti kerimesinde kalmıştık. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allahu Teala Hazretleri ve ma enfaktum min nefakatin, bir şey infak ettiğiniz zaman ve ev nezartum min nezrin yahut bir nezirde adakta bulunduğunuz zaman fe innallâhe ya'lemu, Allah onu bilir. Ve mâ lizzalimine min ensar, zalimler için Allah'tan başka e, zalimlere yardımcı yoktur. Zalimlerin yardımcısı yoktur diye bu ayeti kerimede kalmıştık ve zulüm bahsindeydik. Ayetin sonunda buyruluyor ya ve mâ lizzalimine min ensar. Allah'ın e, yani Allah zalimlerin yardımcısı yoktur. Allah zalime yardım etmez. Hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz zulüm hakkında buyuruyor ki el-zulmü zulmâtun yevmel kıyame. Zulüm kıyamet gününde karanlıklardır.
Yani sahibini karanlıklara atacaktır. Burada tabi karanlıktan kasıt cehennemdir yani. Cehennemdir. Sahibini zulmetmesi sebebiyle hakka girmiş oluyor ve onun sebebiyle de ateşe girecek. Zulmatun, cehennem biliyorsunuz bin sene yandı sarı, bin sene kırmızı, bin sene yandı simsiyah. Kapkara yani, kapkara, simsiyah bir ateş, nauzubillah. Yani dünyada bunun misli misali yok. En fazla şey olsun, kırmızı olsun yani ateş, siyah. Yok yani. Misli yok, misali yok. Allah'ın muhafaza eylesin işte. Zalimler her daim dünyada da ahirette de rezil rüsvay olacaklar. Zalim kimdir? Yani insanlara zulmeden işte, yani e, zulmün her çeşidi. Zulmün her çeşidi. Efendim, hakkın olmayan bir şeyi alman, hakkım, hakkın olmayan bir şeyi kazanman. Efendim, yani bunlar hep zulme dahildir. Zulme dahildir. Yani zulüm bir insanın yakasını paçasını tutarak ona şey yapmak değildir. Efendim, o şekilde bir muamele yaparak zulüm, zulüm bu değildir ki. Misal veriyorum. Bir eşyayı bulunmuş olduğu fiyattan kat kat fazla satmak insana nedir? Bir zulümdür. Karşı tarafa bir zulümdür. Bir insanın efendim gıybetini yapmak, dedikodusunu yapmak, o gıybet dedikodu yaptığımız kişiye zulümdür. Bir insanın haksız yere malını almak zulümdür. Gasp etmek zulümdür. Efendim, bir insana konuştuğun halde bir pazarlık yapmışsın, bir fiyat efendim işçiyle konuşmuş, anlaşmış işveren. Zamanı gelince ona onu vermemek zulümdür. Hayvan, dilsiz hayvanlara eziyet etmek, işkence yapmak zulümdür. Yani zulüm çok çeşitli, çok çeşitli. İnsanın kendi nefsine yaptığı şeyler vardır. O da zulümdür. Kendi nefsine günah işlemek. Günah işlemek nedir? İnsana zulümdür. Ya. La tazlimu fetedû felâ yestecâbû lekum. Evet. Zulüm etmeyiniz. Zulüm etmeyiniz. Zulüm ederseniz dua edersiniz, duanız kabul olmaz. Fe innemâ <clears throat> ve testesku felâ tesku. Yağmur duasına çıkarsınız, yağmur istersiniz, Allah yağmur vermez. Ve testensiru.
Yardım istersin. Fela tensuru. Allah da yardım etmez. Allahu Teala da yardım etmez. Yani zalime Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu şey yapmıyor. Onun için Allah bizi zalim olmaktan korusun, muhafaza etsin. Allah bizi zalimlerden etmesin. Evet. Zulüm olunmuşa biz ne diyoruz? Mazlum diyoruz, öyle değil mi? Zulüm olunmuş olan, hakkı yenilmiş, hakkı çiğnenmiş olana ne diyoruz biz? Mazlum. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki <clears throat> İttekû davetel mazlumi. Mazlumun duasından sakınınız. Mazlumun duasından sakınınız. Fe inneha tes'adu ile semâ kennema şeraretun. Ya diyor ki muhakkak ki o semaya yükselen bir kıvılcımdır. Resulullah Aleyhisselam'ın tabirini görüyor musunuz kıymetli Müslümanlar? O dua, mazlumun duası semaya yükselen kıvılcımdır. Yani semaya kıvılcım yükseliyor, ateş olarak inecek. Azap olarak inecek demektir sahibine. Beddua ediyor mazlum, bela olarak ona inecek. Resulullah Efendimiz buyuruyorlar ki hadis-i şeriflerinde, iki ümmetimden iki sınıf vardır ki onlara şefaat etmem. İmamul zalum gaşum, merhametsiz zalim imam. Yani imamdan kasıt burada bizim cami imamı değil kıymetli Müslümanlar. İmam dediğimiz devlet adamı. Devletin başında olan kimse, devleti yöneten kimse. Resulullah buyuruyor ki zalim devlet adamına, kin, şey, e, merhametsiz devlet adamına kıyamet gününde şefaat etmem. Halkına acımıyor, sürekli ona, onlara eziyor. Onlara merhamet etmiyor. Onların efendim e, zor durumda olduğunu görüyor, onlara arka çıkmıyor gibi vesaire vesaire yani. Bunlar hep nedir? İşte e, zalim şey oluyor. Devlet başkanı. Resulullah Efendimiz ben şifa, şefaat etmeyeceğim diyor. Şefaat etmeyeceğim. İkincisi nedir?
Ve küllü galin marikun. Her böyle e, e, şey olan, kindar olan kimse, kindar, kini geçmiyor, böyle şeyi geçmiyor. Resulullah Efendimiz diyor ki ona şefaat etmeyeceğim. Kin tutmak doğru değil kıymetli Müslümanlar. Kin tutanın, kin tutan din tutmaz derler. Kin tutan din tutmaz. Onun için insan kimseye kin tutmaması lazım. Kızabilir, sinirlenebilir ama en hayırlı kızmak diyor Resulullah Aleyhisselam. Kızmanın en hayırlısı çabuk kızıp hemen öfkesi çabuk geçen yani. Kızıyor, hemen geçiyor. O kin tutmuyor. Şey yapmıyor yani, onu devam ettirmiyor. Ama kindar öyle değil. Hatta öyle sinsileri var ki Allah düşürmesin onların eline. Böyle bilenir, bilenir, bilenir sana bir de şey yapar böyle. Belli de etmez. Güler böyle, tebessüm eder. Ne bozuk adam onlar. Ne, ne kadar şey. O daha da beter yani. Kin tuttuğunu ya da işte efendim şey yaptığını belli eden adamdan daha şeydir. Efendim, daha böyle beterdir yani. Allah indinde Allah'ın buğzuna müstahak oluyor. Böyle kin tutuyor. Kin tuttuğu halde şey yapıyor. Gizli olarak belli etmiyor onu. Adama tebessüm ediyor. Adam farkında değil onun adavetinin, kininin, düşmanlığının. Sonra bir anda karşısına çıkıveriyor. Allah öylelerine düşürmesin. Allah öyle insanlara bizi şey yapmasın. Ne zalimdir onlar var ya. İki yüzlü insan. En tehlikeli insan iki yüzlü insandır. En şey yani. Hayvandan beterdir ya. Hayvandan beterdir. İki yüzlü bir insan var ya, haysiyetsiz. Hayvandan beterdir o. Niye? Hayvan haz etmedi mi belli ediyor. Dişini gösterir. Köpek mesela haz etmiyorsa bir insanı, öyle değil mi? Dişini gösterir, hırr yapar. Saldırmaya çalışır. Isırmaya çalışır. Ama bu adam öyle değil. Kin tutmuş. İntikam alacak. Fırsatını kolluyor. Bir de insan şey olsun, gafil olsun diye bir de ona gülüyor. Ondan o zarar belki beklemiyor. O onu çoktan unuttu çünkü yüzüne gülüyor ya. Emin oluyor icabında onun. En aşağılık, en zalim insanlar onlardır işte. Allah düşürmesin öyle insanlara. <clears throat> Davetül mazlumi müstecabetun ve inkâne faciran fucuruhu ala nefsi. Bir diyor mazlumun duası kabul olur. Hatta o mazlum günahkar bile olsa kendi nefsine günah işliyor. Misal veriyorum, içki içiyor, alkolik bir adam. Ama zulüm olunmuş. Beddua ediyor. Onun o bedduası tutuyor. Adam fasık ama kendine fücuru. Başka kimseye değil. Facirliği, fücuru kendine. Yani o kadar şey yani kıymetli Müslümanlar. O kadar. Evet. Davetani leyse beynehuma ve beynallahi hicabun. İki dua vardır ki Allah ile onun arasında bir perde yoktur. Direkt Allah kabul ediyor demektir. Birincisi davetül mazlumi, e, zulüm olunan kimsenin duası. Zulüm olunmuş olan kimsenin duası. Perde yok. Allah'a ulaşıyor direkt olarak. Diğer dualar perde perde var. Ama bu öyle değil. Direkt Allah'a şey yapıyor yani. Ulaşıyor. Birincisi bu. İkincisi ve davetül mer'i ila ahihi bi zahril gayb. Bir adam da kardeşi için dua ediyor. Arkasından hayır dua ediyor. Diyor ki Allah'ım işte kardeşime şöyle hayır ver. Allah'ım kardeşime şöyle hayır ver diyerek. Din kardeşi yani. Sadece kardeş dediğimiz böyle şey anlamayalım. Sülüp kardeşliği değil. Din kardeşliği. Arkasından ne yapıyor? Dua ediyor. Bunun da şeydir yani. Bakın başka bir yerde İttaku davetel mazlumi fe inneha tahmilu alel gamam. E, mazlumun bedduasından sakının, sakının. Çünkü o e, tahmilu alel gamam e, bulutlara yüklenir. Mazlumun bedduası yani kötü duası bulutlara yüklenir. Yakulullah, Allah buyurur ki izzeti ve celali la ensurake velev ba'de hin. Bundan sonra izzetime yemin ederim ki bundan sonra o adama yardım edeceğim. Mazlum için, mazluma. Başka bir yerde hadis-i kutsi'de Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki iştedde gadabi ala men zaleme men la yecidu lehu nasiran gayri. Benim en şiddetli gazaplandığım zaman diyor Allahu Teala, yani en şiddetli gazabının Allah'ın zirvede olduğu tabiri caizse zaman diyor Allah Celle Celaluhu. Benden başka kimsesi olmayana zulüm edildiği zaman ben gazap ediyorum diyor Allah. Benden başka kimsesi yok.
Ya. Başka bir şeyde yine Allahu Teala buyuruyor ki İzzeti ve celali la entakamne minel zalimi fi acileti ve acilihi. Allah diyor ki er ya da geç, bakın. Rabbimiz buyuruyor. Er ya da geç zalimden intikam alacağım. Er ya da geç. Bak Firavun yetmiş tane çocuk bu şey yaptı, kesti. Daha kundaktayken yetmiş tane çocuğu kesti. Ne oldu? Allah bek- şey yaptı. Onun bekletti cezasını. Bekletti, bekletti, bekletti. Tabiri caizse yay gerilmeye başladı. Zulmettikçe yay gerildi, zulmettikçe yay gerildi. En sonunda ne oldu? Kendisine geri döndü o zulümleri. Allah onu suda acıklı bir şekilde yani boğdu. İman etti ama işten geçti. Ve la entakamne mimmen ra'a mazlumen fekaddere en yansurahu felem yef'al. Oo, bu, bu da bu da çok şey. Bu da çok şey. Allah diyor ki mazlumu görüp zalime karşı koymak elinden geldiği halde zalime karşı koymayandan da intikam alacağım diyor. Yani zulme susmuş. Karşı koymamış. Bir kelime de olsa söylememiş. Allah diyor ondan da, bakın susandan da Allah intikam alacağım diyor. Acayip. Acayip. Onun için zulüm karşısında sessiz kalmak doğru değil. Zulüm karşısında sessiz kalmak doğru değil. İnsan en azından hiçbir şey yapamazsa, yani burada elinden gelip de böyle değil. Gerçekten bir şey yapamıyor, elinden gelmiyor. Hiç olmazsa en azından zalime şey yapmalıdır, buğz etmelidir. Buğz. Ya Rabbimiz mahlukatı yarattı.
Evet. Onların ayaklarını e, istiva şey yaptı, tesviye etti. Ala akdamehum rafa'u ru'usehum. Sonra şeye doğru çıktı. Kafasına doğru, yani can geliyor o esnada. Ya Rabbi ma'men ente. Dediler ki ey Allah'ım sen kimlesin? Kiminle berabersin? Kimin yanındasın? Rabbimiz ene ma'al mazlum, mazlumla beraberim. Zulüm olunmuşla hatta yüeddi ileyhi hakkahu. Hakkı verilinceye kadar onunla beraberim. Yani onu kimse şey yapamaz. Zarar veremez. Ona kimse galip olamaz. Ne olursa olsun yani. Ne şey olursa olsun. Ne, ne hakkında zulüm olursa olsun. Fark etmiyor. Geride saydık zaten zulmü. Zulüm çok çirkin bir şey kıymetli Müslümanlar. Zulüm çok çirkin bir şey. Evet. Zulüm çok çirkin bir şey. Onun için Hazreti Ali Efendimiz bu konuyla alakalı olarak çok şey bir lafı var. Güzel bir lafı var. Buyuruyor ki bin kere mazlum olsan da bir kere zalim olma. Bin kere bak, bin kere mazlum olsan da bir kere zalim olma. Evet. İbn Abbas radıyallahu anh enna mülüken minel mülük harace yesirun fi memleketi ve huve müstahiffe minen nas. Bir adam, bir adam ki bir melik memleketini halkın arasına çıktı ama korkuyor. Bir adam geldi, kendisi efendim nezelet ala raculin lehu bakaratun ferahat aleyhi tilkel fehalibet feiza cela biha miktaru halebi selâsîne bakaraten. Bir şey melik memleketinin insanlarını dolaşıyordu.
Bir adam bir inek sahibine geldi. Yani inek sahiplerini dolaşıyor. Bir inek sahibine geldi. Baktı ki o ineğin sütü otuz ineğe bedeldi. otuz inek bakın, yani öyle süt veriyor ki otuz ineğin verdiği sütü bir kerede alıyorsun yani. Fahaddese melikün nefsihi en ya'huzaha. Melik dedi ki bu ineği ben kendime alayım. Çünkü çok veri, çok veren bir inek, inek. Kendime alayım. Ertesi gün oldu. Yine o ineği tabii şey yaptı. Baktı ki o ineğin sütü yarıya indi. Yani otuz ineklik veriyordu ya, on beş ineklik verdi. Ondan sonra kendilerine on beş ineğin sütünü verdiler. Melik bunun üzerine e, o ineğin sahibini çağırdı. Bu inek niçin az süt verdi? Dün otuz ineğe eşit süt verirken bugün niçin on beş ineğe eşit süt verdi dedi. Başka bir yerden mi otlattın? Başka bir şey mi yedirdin? Bu hayvan niçin böyle oldu? Bunun üzerine o kişi dedi ki <clears throat> Eral melik melikuhum bi ahazeha fenakase lebniha. Sen içinden o ineği almayı düşündün. O yüzden o ineğin sütü azaldı. Dedin ki bunu ben alayım. Çok süt veriyor, bunu ben alayım. O sütün, o ineğin sütü azaldı. Padişah dedi ki bu nedir, niçin öyle olsun ki dedi. Fe innel melike izâ zaleme ev evhemme bil zulmi zehebetil bereke. Ya, padişah zulmü tasarlarsa, düşünürse, zulmederse o topluluktan bereket kalkar. O topluluktan bereket kalkar. Yani ne diyor o şey? İneğin sahibi, sen diyor bu ineği almayı düşündüğün an zulmettin. İşte o sebepten dolayı o ineğin sütü azaldı. O ineğin sütü azaldı. Ya. Ah kıymetli Müslümanlar. Ya.
Zehebetil bereke. Ente mineyne ya'rifukel melikü. Kema kulte leke. Bakın diyor ki önceden onun şeyini bilmiyordu. O padişah olduğunu bilmiyordu. Ee, öyle deyince sen diyor benim padişah olduğumu nereden anladın? Allah bana şey yaptı diyor. Allah bildirdi. Ya. Ondan sonra o padişah zulüm düşünmekten vazgeçti. Onun mülkünde ebedi, yani onun saltanatı devamınca şey oldu. Zulüm olmadı, kalktı. Yani zulüm yapmadı. O hayvan da yine otuz ineğin verdiği sütü vermeye başladı. otuz ineğin verdiği sütü vermeye başladı. Ya. İn tübtü. Oo. Şu hadisi de okuyayım size. Men istagna bi emvalil fukarai efkartuhu. Kim fukaranın malına göz dikerse, yani kendisi mal sahibi, mal sahibi kendisi, kendinden daha düşük olan ihtiyaç sahiplerinin malına göz dikiyor. Ne gibi mesela? İnsan nasıl malına göz dikebilir? İşte o düşsün, muhtaç olsun da ben onun malını düşüğe alayım. Onun malını ucuza alayım, düşüğe alayım. Bunu tasarlıyor yani. Lan ne? Estağfurullah. Ya ne alçaklık bu ya. Yani böyle bir alçaklık. Yani insan bu kadar alçalır mı ya? Senin malın var. Malın var. Malın olduğu halde senden daha az malı olan kişiye ya da fakire göz dikiyorsun. Ya da paran var, malın var. Halk normal bir halk, fakir bir halk, çok zengin varlık sahibi değil. Onlara pahalı satıyorsun. Yani kazancının üstünde onlara ne yapıyorsun? Zulmediyorsun. Yiyecek olur, giyecek olur, yakacak olur, neyse artık yani. Hepsi buna dahildir. Allah diyor ki Celle Celaluhu, bi enval fukara efkartuhu. Onu fakir kılarım.
Onu fakir kılarım. Niye? E fakirin malına niye gözünü dikiyorsun ya? Kendinden daha aşağıda olan düşkün, aman diyor bir düşsün, ondan diyor onu alayım. Düşürmez Allah. Allah namerde muhtaç etmez. İnsan sağlam şeyse, Allah'a tevekkül ediyorsa, Allah'a gerektiği şekilde yaslanıyorsa, Allah o namerde muhtaç etmez kulu. Allah o namerde muhtaç etmez. Allah bizleri namerde muhtaç etmesin. Allah bizi namerde muhtaç etmesin. Ve küllü beytin yubna bi kuvveti duafa. Her ev ki zayıfların kuvvetiyle bina edilmiş. Zayıfların gücüyle bina edilmiş ev. Yani onu zayıflar şey yapmış. Efendim bina etmiş, onu yerine getirmiş. Yani zayıflardan alarak yapılan ev diyelim. Zulmen alınmış, zulmen alınarak yapılan ev. Ec'altu akibetuhu ila harabi. Onun akıbeti harabedir, harabe olmak. O evi harap ederim diyor Allah. Başka bir yerde görmüştüm yine hadisi şerifte. Allahu Teala buyuruyor hadisi kutsi. E, buyuruyor ki ben şeyi <clears throat> bir zalim mazlumdan e, zulümle bir tuğla alsa, o tuğlayla ev yapsa, bir tuğla bakın, bir tuğla almış, bir tuğla, ben o evi komple yıkarım diyor. Bir tuğla için yıkarım o evi. Allahu Teala buyuruyor. Bir tuğla için evi yıkarım. Ya insan zannediyor kâr ediyor. İnsan zannediyor kazançlı oluyor ama başına bela alıyor, haberi yok. Başına bela alıyor. İşte insan İslam'dan uzaklaştıkça aklı zayıf oluyor kıymetli Müslümanlar. Aklı zayıf oluyor. İslam'dan uzaklaşınca insan aklı zayıf oluyor. Düşünemiyor bunları. Şey yapamıyor. Evet, inşallah burada kalmış olalım. Allah nasip ederse bir dahaki dersimizde iki yüz yetmiş birinci ayetten devam edeceğiz. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.